Arkadaşlar.
Bir tane alayım.
Ya Mustafa gelsene oğlum, alsana şundan ya.
Lan Konuşkan Lale.
Hadi.
Allah'a şükür 48 saati devirmiş bulunuyoruz.
Vallahi öyle
Değil mi arkadaşlar?
Evet abi.
Vakit de epey ilerledi.
Abi bu saatten sonra hayatta ihbar
Aman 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 aman, sus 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 sus.
Niye abi ya?
Sus, sus.
Burası temiz abi, devam.
Şimdi Rıza Baba şu anda burada olsa ne derdi bize? Buyur usta.
Aferin çocuklar, aferin. İyi iş çıkardınız. Çok iyi iş çıkardınız. Bana bakmayın, sinirli değilim. Ellerim böyle benim. Böyle ellerim sürekli oynar. Mani olamıyorum. Hadi gidin. Gidin dinlenin. Hala burada mısınız? İstersen lan dağılın.
Duydunuz arkadaşlar. Hadi gidiyoruz.
Oho,
Bir tane olacak. Aylin, bana bir kahve yap. Lale, sen de beni bekle.
Bir dakika bir dakika, ciddi ciddi gidiyor musunuz?
Ne yani?
Ben?
Ay vallahi çok üzüldüm, yazık sana. Kal burada kal.
Bu kekler bitecek canım. Kalmayacak. Hı?
Ayıp ama bu yaptığınız.
Hadi oğlum çıkıyoruz.
Canım
Hadi abi.
Gezin, dolaş, Televizyon izle.
Be.
Tamam.
Aylin, kek var mı?
Ah.
Şuraya bak, yangın yeri. Aylin. Ha,
Amirim.
Ne burası böyle? Terk edilmiş şehir gibi.
Aa, evet bugün biraz...
Nerede bizimkiler?
Bizimkiler?
Evet. Aylin geveleme, doğru düzgün cevap ver. Nerede bizimkiler? Nereye kayboldular bunlar? Ha?
Evet aslında belki...
Anlat, geveleyip durma, anlat. Ne oldu, neredeler?
Aslında inanmayacaksınız. Ama arkadaşlar...
Evet, onu soruyorum işte kızım, neredeler? Hangi cehenneme kayboldular bunlar hepsi?
Suat ablanın altın gününe gittiler.
Altın günü? Hepsi mi gitti aynı?
Hepsi.
O kazık kadar herifler, benim Lale de dahil. Altın gününe gittiler.
Evet, altın günü.